Sevgili seyircilerimiz, tarımı konuştuğumuz programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz ve yine Sayın Ergin Kahveci ile birlikteyiz. Şimdi hayvancılığı konuşacağız. Sayın Kahveci, bu tarımsal destekleme ile ilgili son rakamları sizden alabilir miyiz?
Tabii ki. Yani tarımsal desteklemelerin gayri safi milli hasıla içerisindeki payı yüzde binde otuzların altına düştü. Yani yüzde bir deniyor ya bu rakam. Biraz önce de anlatmaya çalıştım. Yani rakamın ne olduğu falan önemli değil. Rakamın fonksiyon olarak neye yaradığı önemli. Hani biz hep bu rakam üzerinden gidiyoruz ya.
Evet.
Peki onu da söyleyeyim. Yani normalde yüzde bir olması gerekirken bu ezber edildi artık. Şu anda yüzde otuzun da altında, yirmi, sıfır yirmi ikilerde falan yani. E, iki bin yirmi beş rakamı da yani bütçede yüz otuz beş milyar lira. Fakat ve şu anda altı aylık ödemede yaklaşık yetmiş milyar lira. Biraz önce baktım.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey var. Ee, devlet ve Hazine Maliye Bakanlığı bu tarımsal desteklemelerle ilgili e, konuya sadece çiftçilere doğrudan ödenen rakam olarak bakmıyor veya prim olarak ödenen rakam olarak bakmıyor. Bu yüz otuz beş milyarın içerisinde sigorta, e, yani Tarsim için yapılan desteklemeler var. E, kırsal kalkınma yatırımları için yapılan desteklemeler var. Efendim e, işte alan bazlı desteklemeler var. Prim desteklemeleri var ki çok saçma geliyor bana. Dolayısıyla e, bu yüz otuz beş milyar lira e, çiftçinin dört, biraz önce söylediğim dört trilyon liralık giderin içerisinde hiçbir anlam ifade de etmiyor aslında. E, ama tekrar söylüyorum, mesele rakam değil. E, Maliye hazinesi buna şöyle bakıyor. Sadece bu yüz otuz beş milyar lira olarak bakmıyor. Bir de e, Ziraat Bankası'nın çiftçilerin çok artan kredi ihtiyaçlarındaki faiz indirimleri olarak bakıyor. Bu sene o rakam e, bütçeye yüz altmış milyar olarak kondu. Şu anda da seksen milyara gelmiş durumda. E, sadece faizden dolayı hazinenin Ziraat Bankası'na ödeyeceği para. Yani toplam şu anda yüz otuz milyar liralık bir nakit desteği var. Ama burada da bitmiyor mesela.
Hı.
E, hazine ihracat önlemleri için kaybettiği vergileri, mesela şimdi normal dönemde diyelim ki işte Mısır için yüzde yirmi gümrük vergisi alıyordu da şimdi yüzde beşe çektiyse, ona çektiyse oradaki zararı da negatif destekleme diye gene topluma yazıyor.
Veya tarım sektörüne yazıyor. Dolayısıyla bu çok karma karışık bir şey. Ee, bunu e, bizim gibi hadisenin içine girip bakmak gerekiyor. Mesela sulama yatırımlarını da e, bunun içerisine yazıyor. Ama burada çok önemli bir şey var. iki bin yirmi üç rakamları O E C D'de var bu rakam. Başka bir yerde bulamazsınız. Ee, iki bin yirmi üçte tarımsal destekleme rakamımız bizim toplam on bir nokta yedi milyar dolar. Ama bizim çiftçinin eline geçen iki nokta otuz altı milyar dolar.
Araya, aradaki o dokuz milyar dolar nerede?
İşte bu negatif sekiz milyarın, sekiz nokta dört milyar doları negatif destekler. Negatif destek ne? İşte bu marketlere yapılan destekler, efendim vergi indirimlerinden kaynaklanan destekler, ee, işte bir, bir zamanlar tanzim satışlar falan vardı. Bunlar, e, ithalat tedbirleri, ihracat tedbirleri. Kısacası e, bizim gördüğümüz gibi değil bu tablo. E, işin özü şu, e, işin özü şu.
Evet.
Çiftçi düşük fiyat aldığını e, fark etmesin, e, ücretli de düşük ücret aldığını fark etmesin diye piyasa düzenlemek adına hazinenin ve devletin yaptığı e, desteklemeler, tarımla ilgili yaptığı bütün desteklemeler e, O E C D'ye göre tarımsal sübvansiyonlar veya kamu kaynakları, kamudan tarıma ayrılan pay olarak, e, destekleme olarak not ediliyor. Dolayısıyla burada e, karışık işler var. En iyisi biz geri dönelim. Bu yüz milyar, elli milyar rakamlarına takılmayalım. Önemli olan çiftçinin ürünü e, maliyetinin üzerinde piyasa karını da ekleyerek para ediyor mu? Önemli olan budur. Bunun dışında hiçbir şey aslında çiftçiyi ilgilendirmez. Çiftçi hani e, bana ne kadar ödeme yapılacak, Avrupa Birliği çiftçisi alan bazlı ödemeyi veya yıllık e, ödemenin ne kadar olacağını bilir ki hangi ürünü ekeceğini de bilir, Amerika'da da bilir, neye satacağını bilir. Yani piyasalar bellidir. Sütün fiyatı da bellidir, etin fiyatı da bellidir. Düşerse süt marjı öder. Yani siz şöyle bir şey yap, Amerika'da karşılaşamazsınız şöyle bir şeyle. Ee, atıyorum bu sene e, limon bir lira, gelecek sene limon beş lira diye bir şeyle karşılaşamazsınız.
Çok spekülatif bir şey yoksa.
Hı hı. Evet. Peki Ergin Bey,
Çiftçiler bunu düşünmez.
evet. Ergin Bey, e, öte taraftan mesela Ardahan'dan e, özellikle de hayvan yetiştiricilerinin sesi yükseldi. Burada OHAL ilan edilsin dedi. Şaptan dolayı çok büyük kaybımız var dendi. E, bu şap hastalığı e, bizi ne kadar etkileyecek? Özellikle de önümüzdeki sene için et fiyatlarına nasıl bir artış getirecek?
Şimdi e, şapta şöyle bir tablo var. E, Nisan ayından beri, hatta Mart'ın sonundan beri Avrupa'da şap hastalığı görülmeye başlandı. Macar önce işte Macaristan, önce Polonya.
Ağustos ayındayız ama yani Nisan, Ni- Nisan diyorsunuz.
Hı?
Hani Nisan'da Avrupa'da görüldü. Biz Ağustos ayında burada hissediyoruz şeyi, hastalığı, öyle mi?
Şimdi onu anlatacağım işte. Ee, Polonya'da görüldü. Polonya'da görülür görülmez ben e, X'e yazdım bunu. Hatta Facebook'ta da paylaştım. Ama e, ülkede e, manipülatif bir şey yazmazsanız, böyle e, nasıl söyleyeyim, milletin ilgisini çekecek efendim bir şey yazmazsanız hiç gündem olmuyor. E, Slovakya'ya yayıldı yazdım. Macaristan'a yayıldı yazdım. Niye yazdım biliyor musunuz ben bunları? Çünkü Polonya'dan biz et alıyoruz. Avrupa'dan e, da e, bizim bağlantı noktalarımızdan hayvan, canlı hayvan al- alıyoruz. Şimdi kurbanlık dönemde de çok iyi biliyoruz ki artık kurban fiyatları düşsün diye e, canlı hayvan e, hareketleri olacak yurt içinden yurt dışından.
Ve oradan bize doğru geliyor bu. Evet.
Ben hatta bunu bazı arkadaşlarımla ve evde de paylaştım. İnşallah kurbandan sonra biz bir şap hastalığıyla, hatta gene şu an Avrupa kuş gribiyle uğraşıyor. Amerika'da kuş gribiyle uğraşıyor. Bir de kuş gribiyle, kuş gribi görüldü ama yayılmaz dedim. Şimdi birinci hadise bu. Siz niye bunu takip etmediniz kardeşim? İki, İki, yani ben garip gariban bir adam bunu <laughs> takip ediyorsam. İki, takip ettiniz. Peki bu ülkelerde, şap çıkan ülkelerde hangi serotip var? Yani şapın hangi suşu var? Virüs ya bu. Yani benim eski bilgilerimle bize okulda öğrettikleri yirmi yedi ile yirmi dokuz arasında şap dünyada virüs tipi gözüküyor. Aynı şey gibi işte Covid gibi, grip gibi. Yani şey on dokuz gibi falan, işte on dokuz, yirmi, on sekiz gibi falan.
Hı hı.
Tamamen ithal yani.
Tamamen ithal. Ya biz şimdi iki bin yediden beri hayvan ithalatını yaparsanız hastalıkları da ithal edersiniz diyoruz, değil mi?
E peki bunlar yurda girerken kontrol edilmiyor mu? İlaçlanmıyor mu? Aşılanmıyor mu?
Ya orası ayrı bir şey. Kontrol edilse bile kuluçka döneminde olur, başka bir şey olur. Siz e, karantina tedbirlerini alıyor musunuz? Mesela yurda girerken on dört gün yani giriş yerlerinde karantina merkezleriniz var mı? Yoksa yurda girdikten sonra çiftliklerde e, usul, usul bir karantina mı yapıyor? Siz Türkiye'deki hangi çiftlikte karantina ahırı gördünüz?
Vallahi hiç görmedim yani.
Şimdi bakın.
Ben hiç görmedim.
Şimdi bakın. Bu şimdi hatta ben bir projede bunun için çok direnmiştim. Sonra gittim baktım karantina ahırını da normal ahıra çevirmişler. <laughs> Şimdi bakın. Burada
Metrekareden faydalanmak için. <laughs>
burada üç tane çok birbirinin paradoksu olan konu var. O da şu. E, Türkiye'de bu serotip görüldüğü zaman Türkiye'de e, hayvan aşıları ile ilgili, yani hayvan aşı üretimiyle ilgili Türkiye bölgenin en iyi ülkelerinden biridir. Özellikle Pendik ve Ankara'daki Şap Enstitüsü. Ankara'da Şap Enstitüsü var, biliyor musunuz? Özel.
Hmm, yok bilmiyorum.
Ya bana da bana da yani şuradan kuş bakışı beş yüz metre falan. Şu an bulunduğum yere.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla burada inanılmaz bir şey yaptı arkadaşlar. Veteriner hekim arkadaşlar, oradaki yöneticiler, meslektaşlarımız otuz yedi güne Dünya Sağlık Örgütü'ne onaylattılar sero, bu serotipin aşı üretimini. Aşıyı ürettiler ve otuz yedi gün sonra e, Dünya Sağlık Örgütü'nden, yani Veteriner Sağlık, Hayvan Sağlığı Örgütü'nden onay aldılar ve piyasada e, aşılamalar başladı. Şimdi e, şimdi burada bir ciddi bir başarı var. Ama aşılamalar başladığı zaman sizin hastalık yayılımınız başlamış.
Artık geçmiş olsun.
Hastalık, hastalık yayılımınız başladığı zaman başınıza iki şey gelir. Bir, e, yaptığınız aşılamalarda eğer hastalık kuluçka döneminde ise hayvan biraz daha e, ağır geçirebilir hastalığı. İki, e, eğer bölgede hastalık yoksa sizin aşı yapmanızın üstünden e, on dörtte yirmi bir günlük e, çiftçilerin aşı tutma dediği şey, yani aşıya karşı bağışıklık kazanma dönemini tamamlanana kadar gene hayvanların e, kuluçkadan aşı olma, şey hasta olma ihtimalleri var.
Şimdi peki niye Ardahan ve Kars sizce şu anda en çok bundan etkileniyor? Çünkü Ardahan ve Kars'tan Türkiye'nin her yerine insanlar hayvan götürdüler. Ardahan ve Kars'a geri getirdiler. Demek ki gittikleri yer,
Hmm. Bu kurban pazarları için İstanbul'a, İzmir'e, Ankara'ya hep oradan gelir zaten.
evet.
Kars, Ardahan, Iğdır o bölgeden.
Gelelim öbür paradoksa. Ya sizin e, şap hastalığının aşısını üretirken, değil mi? Üretmeye başlarken siz Türkiye'de hayvan hareketlerine, yani bir ilçeden başka bir ilçeye hayvan izinsiz gidemez. Rapor alır öyle gider. Bir ilden başka bir ile de gidemez. Öyle diyeyim. Belki ilçeden ilçeye değiştirmişlerdir şimdi. Ben emekli olalı yirmi sene oldu. <laughs> Öyle diyeyim. Şimdi bu belgeler elinizdeyken ya Türkiye'de en çok hayvan hareketi olan neresi görmediniz mi?
Evet.
Erzurum, Kars. Herkese sorun bilirsiniz. Erzurum, Kars, Ardahan, Sivas. Bu bölgelerdir. Samsun, Samsun işte Suluova bölgesi falan. Ya önce siz niye burayı bir e, kontrol altına almadınız ki? Yani aşı üretiminden sorumlu olan insan da hastalığı engellemeden sorumlu olan insan aynı değil. Adam aşı üretir. Onun işi biter oradan sonra.
Evet. Evet.
Şimdi dolayısıyla bun, burada hep geliyoruz, dolaşıyoruz. Bir yönetim sorunuyla karşılaşıyoruz. Bu yönetim sorununun içerisindeki en önemli olay da ölçmemektir. Yani veri toplamamak, verileri saklamak, veri analizini, veri analitiğini veriler üzerinden analitik düşünceyi geliştirememekten kaynaklanan parçalar halinde tarımı idare etmek gibi bir durum var. Şimdi daha geçen gün şeyler kurumlar arası tartışmadan ve meslekler arası tartışmadan Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nden yetkiler Hayvancılık Genel Müdürlüğü'ne aktarıldı. Güya Et Süt Kurumu'nu oradan kontrol edecekler de herkes bağımsız hareket ediyor ya. Şimdi bakın bir tane daire kuruldu oraya. Enteresan bir şey söyleyeceğim. Hayvan Politikaları Daire Başkanlığı. Peki,
Çok havalı bir ismi var. Evet.
peki Türkiye e, Tarım Bakanlığı'nın içinde Tarımsal Politikalar Genel Müdürlüğü ne oluyor abi? Şimdi hangisi belirleyecek hayvancılık politikalarını?
<laughs> Evet, evet. Peki, çok teşekkür ederiz.
İşte bu paradokslar, ben teşekkür ederim. Bu paradokslar, bu kavramsal e, açmazlar, bu kavramsal yetersizlikleri çözmediğimiz müddetçe e, biz kırk yıl daha bu işi konuşuruz. Mesela çıkar hocanın bir tanesi der ki efendim e, Çaykur e, sosyal anlayışla bütün çayı almalıdır. E, o zaman şöyle bir şey. Ya Türkiye'de altı trilyon liralık mal alacaksınız demektir. Yani çay almalıdır da e, niye mısır almamalıdır o zaman?
Tabii, tabii. Bunun tütünü var, fındığı var, <laughs> pancarı var.
E tütün niye almıyorsun abi? Fındığı niye almıyorsun o zaman?
Elması, armudu bitmez yani.
O nedenle bu kurumlar satın alma kurumu değildir. Bu kurumlar regülasyon kurumudur.
Evet, evet.
Bu doğruları biz bu doğruları biz söylüyor, söyledik ve fiyat açıkladık değil mi?
İlk bölümde bahsettiğiniz gibi, evet.
Dedik ki mesela çeltiğin fiyatı, tütünün fiyatı bu olmalıdır. Ve bu bir piyasaya yön veriyordu. Şimdi ne yapıyoruz abi? T M O veya birileri fındığı, fındığın veya buğdayın fiyatını açıklıyor. Ya çayın fiyatını açıklıyor. elli lira olmalıdır. E tamam abi yüz lira olmalıdır da niye elli diyorsun ki hesaplamadıktan sonra? Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşelim, eee, ve bu konuları uzun uzun daha e, ileriki programlarımızda da konuşalım. Sayın Ergin Kahveci, çok teşekkürler. Sevgili seyircilerimizden ricam, lütfen bu yayını şimdi beğenin ve zili açın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.